Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na kanalıma hoş geldiniz. Bugün şerbetli tatlıların en lezzetlisi haşhaşlı irmik tatlısı tarifini hazırladım. İnanılmaz lezzetli, üstelik çok kolay, tüm detaylarını sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Tatlının öncelikle şerbetini hazırlamakla başlıyorum. Tencerenin içerisine iki buçuk bardak toz şeker ilavesi yaptım ve üzerine şimdi üç su bardağı soğuk su ilave ediyorum. Bu arada tariflerimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü her evde bulunan standart iki yüz milimlik su bardağı ölçüsüdür. Şimdi şeker eriyene kadar güzelce karıştıracağım. Hemen ardından ocağın başına geçiyorum. Şerbeti yirmi dakika boyunca kaynatacağım. on beş dakikanın içerisinde ise üzerine limon suyu damlatacağım. beş altı damla limon suyu eklemeniz yeterli olacaktır. Bu arada e, tatlımızın şerbeti soğuk olması gerekiyor. İlk başta hazırlayalım, bir köşeye kaldıralım ve soğusun. Hemen ardından kekini hazırlamaya geçeceğim. üç adet yumurtayı kasenin içerisine alıyorum. Üzerine bir su bardağı toz şeker ilavesi yaptıktan sonra mikser yardımı ile köpük köpük olana kadar çırpmaya devam edeceğim. Çok fazla tatlı sevmiyorsanız eğer bir su bardağından iki üç parmak eksik toz şeker de kullanabilirsiniz. Evet, yumurtalar köpük köpük olana kadar çırpmaya devam ettim. Şimdi üzerine bir su bardağı sıvı yağı, bir su bardağı süt, bir su bardağı irmik ve bir su bardağından biraz eksik işlenmemiş haşhaş ilavesi yapıyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Bu arada bir adet rendelenmiş limon kabuğu ilavesi yaptım. Çok güzel aroma veriyor. Kullanmanızı tavsiye ediyorum. Hemen ardından ununu eklemeye geçeceğim. Tarifim için iki su bardağı un kullandım. Unu eleyerek ilave edeceğim. Bu sayede kekimiz çok güzel bir şekilde kabaracak. Yine bu sırada üzerine bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu ilavesi yaptım. Unu eledikten sonra yavaş yavaş spatula ile karıştırarak homojen bir kıvam almasını sağlayacağım.
Bu arada en önemli detaylardan bir tanesi de burası diyebilirim. Mikserle karıştırmayalım. Havasını söndürmeden yavaş yavaş spatula ile çırparsak kekimiz oldukça güzel kabaracaktır. Evet, kıvamını da sizlere ilerleyen saniyelerde yakından da göstermiş olacağım. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Evet, şimdi hazırlayacağım borcamın tabanını katı yağ ile yağlıyorum. Bu arada keki büyük boy borcamın içerisinde yapıyorum. Dilediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Hazırladığım iç harcını borcamın her tarafına gelecek şekilde eşit olarak yayıyorum. Sonrasında hemen fırına göndereceğim. Ee, önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik alt üst ayar fırında keki pişireceğiz. Bu sırada lütfen kontrollü olalım. Her fırın aynı değildir. Değişkenlik gösterebilir. Altı ve üstü kızardıktan sonra fırından alalım. Ortalama yirmi beş dakika içerisinde kek pişmiş olacak. Evet, tatlımızın keki pişti ve hemen fırından aldım. Bir de şöyle yakından kontrol etmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi kürdana hiçbir şekilde kek kırıntısı gelmiyor. Bu da çok güzel pişmiş olduğunu belirtiyor. Ve sıcak kekin üzerine soğumuş olan şerbeti gezdireceğim. Bir köşeye kaldırıp birkaç saat boyunca bekletiyorum. Ben hemen bu sırada üzerine krem şantisini hazırlamaya geçiyorum. Evet, krem şantinin üzerine bir su bardağı soğuk süt ilavesi yaptıktan sonra mikserle köpük köpük olana kadar çırpmaya devam ediyorum. Sonrasında buzdolabına kaldıracağım. Bir saat boyunca buzdolabında bekleteceğim. E, bu sırada kekimiz de şerbetini çok güzel bir şekilde çekmiş olacak. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Aradan yaklaşık bir buçuk saat geçti. Kek şerbetini çok güzel bir şekilde içerisine çektim. Şimdi üzerine krem şantisini sürüyorum. Burada da krem şantiyi kekin üzerine eşit olacak bir şekilde yaymaya özen gösterelim. Haşhaşlı irmik tatlısı yapabileceğiniz en kolay ve en lezzetli şerbetli tatlılardan bir tanesi diyebilirim. Gönül rahatlığıyla bu tarifi deneyebilirsiniz. Uzun yıllardır yapmış olduğum tariflerimden bir tanesi. Ölçülerim tamdır. Açıklamalar kısmına tam not olarak ekliyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz.
Evet, tatlıyı hazırladıktan sonra buzdolabında dört saat kadar dinlendirdim. Burası da oldukça önemli. Dilerseniz akşamdan hazırlayıp ertesi günde servis yapabilirsiniz. Ne kadar çok dinlenirse tatlımız o kadar lezzetli olacaktır. Evet, şimdi dilimler haline getiriyorum. Her dilimlediğim zaman bıçağın ucunu temizliyorum. Sonrasında üzerini fıstık ve buzluktan çıkarttığım vişneler ile süslüyorum. Dilediğiniz şekli verebilir, dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Hemen tatlıyı servis için hazırlayacağım. Sizlere de iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Şöyle bir dilimini servis tabağına alacağım. Kekin ve şerbetin kıvamı tam ölçüde geldi. Sizlerin de gördüğü gibi ne hazırlarken ne de borcamdan alırken hiçbir sorun yaşamadım. Şerbetli irmik tatlımız tek kelimeyle muhteşem oldu diyebilirim. Denedikten sonra sizlerin de çok beğeneceğinize eminim. Deneyen arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.